Hemen girişimizde bir tane gardırop var. Şöyle birkaç parça kıyafetimi içerisine koydum ve çantalar tabii ki şöyle gördüğünüz gibi çantalar ve güzel bölmeler var. Şurada kullanabileceğiniz e, yedek yastık ve yedek battaniye tarzı bir şey var. Çok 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 sevdim bu dekoru gerçekten. Klima şurada ve yine bir şeylerinizi koyabileceğiniz çokça bölüm bulunuyor. Ve yatak tabii ki. Yatağa bayıldım. Her gün de çarşaflar vesaire değiştiriliyor. O yüzden de çok memnunum gerçekten şimdiye kadar. Ve şuraya terliklerimizi, ayakkabılarımızı falan koydum. Gördüğünüz gibi televizyonumuz var güzelce. Yine bolca saklama alanı bulunuyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz. Bunu ben aslında çerçeve zannetmiştim ama şeymiş, yumuşak bir dokusu olan bir baskıymış. Çok da şık gözüküyor. Mini barımız her gün dolduruluyor. Şöyle göstereyim. Şurada hayat kurtaran bir çekmecemiz var. Ben takılarımı, gözlüklerimi vesaire koydum. İşte maskemiz, arabanın anahtarı bilmem ne bulunuyor. Şurada pufum var. İstediğim zaman çekiyorum. Şöyle makyajımı yapıyorum. Birazdan çay ısmarlayayım Fatih'le. İçelim kocişkomla. Buraya koydum. İçinde diğer bavullarım da içinde zaten gayet güzel. Şöyle yerleştirdim ben de. Üst benim, orta Fatih'in ve altta karışık olacak şekilde Fatih ve benim şeklinde karışık olacak şekilde. Sonra tabii ki güzel bir manzaraya açılıyorsunuz. Sabah uyanması da çok keyifli oluyor bu manzaraya.
Şurada güneşlenebilirsiniz. Buradan ileriye gittikten sonra kişisel şezlonglarınız da var. Oradan da direkt denize girebiliyorsunuz. Bu arada bungalov alırsanız şöyle bir eşantiyon veriyorlar. Hemen bulacağım ben onun nerede olduğunu biliyorum çünkü. İşte böyle bir şey veriyorlar ondan sonra size. Kestane. Ay annem hoş geldin. Yine mi geldin sen? Ha. Hoş geldin annem. Sonra böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Burada aslında şöyle, burada sadece on tane bungalov var. Burası elli dönüm arazisi olan büyük bir otel. Otelin kendisi de şu arkada gördüğünüz otel. Ön tarafına da denize tam sıfır olması için, bir de buna da tercih edenler olduğu için on tane bungalov yapıldı. Onlardan birinde kalıyoruz biz de. Ama ana binası aslında otelin şurada gördüğünüz. Şurada güneşleniyoruz. Buradan da denize giriyoruz ve su sporlarını gayet güzel birinci elden izleyebiliyoruz. Oğluş. Nasılsın annem? Ay, sıcak mı? Çok mu sıcak? Hı? Oh. Banyomuz böyle. Siz ışını yaktığında güzel bir havalama, havalandırma çalışıyor. Onun sesini duyuyor olabilirsiniz. İki bölme yapmışlar. Bu çok hoşuma gitti. Yani Fatih'le ben ayrılabildik. Bu sayede zaten belli ne tarafın bana ait oldu değil mi? <laughs> Burada çünkü hiçbir şey yok. Sadece diş fırçası bulunuyor. Ondan sonra burada makyajımı yapıyorum. Bazen de içeride makyajımı yapıyorum. Her gün değiştiriliyor. Çok güzel. Ee, duş gayet güzel. Ben böyle geleneksel dokuları çok seviyorum gerçekten. Yarım duş yapmışlar. Yarım duş hani daha öncesinden hiç alışık olmadığım bir şeydi ama artık otellere gide gele alıştığım bir şey oldu. Ve gayet de rahat ettiğim bir şey oldu. Şöyle kişi, kişisel eşyalarımızı koyduk zaten. Ben şimdi sizi şeye götüreyim. Havuza götüreyim. Buradan çıktıktan sonra az önce şuradaydık. Deniz tarafındaydık. Direkt şuradan da gelebilirdik aslında. Ama ben yine içeriden geçmeyi tercih ettim. Size göstermeyi tercih ettim. Direkt havuzla açılan bölmeye gelmiş oluyoruz. Aslında bu otelin sessiz havuzu. Bir de büyük havuz var ama orada çok fazla çocuk var. Orası zaten animasyon havuzu. Buradan çok daha büyük ama asla ta-, yani tercih edebileceğimiz bir yer değil. Biz sessiz, sakinlik seven insanlar olarak insanlar burada. Ben bunu söylerken de arkadan çocuk ağlaması sesinin gelmesi çok manidar oldu aslında ama normalde çok sessizdir. Genel olarak otel, e, odası turumuz böyleydi.
<laughs> Sen beni bekliyorsun. Hani biz beni bekliyor bu oğlan ya? Oğlanmışsın, kışmışsın. Kışmışsın, oğlanmışsın annem sen.